Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çocuklarla beraber bugün yeni bir parka geldik. Bakın böyle.
Hadi gidelim.
Burada sahamız var.
Bak ne buldum anne.
Ne anneciğim? Yaprak mı buldun?
Yaprak.
Evet, şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel yerler burası.
Arkadaşlar yerler yemyeşil.
Bakın burada da var.
Evet, her yer yemyeşil kızım.
Bakın.
Hadi gidelim.
Bakın burada da var.
Ne var orada?
Burada da sağ var arkadaşlar.
Yine size yeni yerler gösteriyor arkadaşlar.
Abim alır, ben seni canlıyım.
Aşağısı hemen park arkadaşlar şurası.
Burada bir tane
Şurada oturma yerleri var. Burada top sahamız var.
futbol sahası var.
Böyle arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzel.
Hiroş oradan oradan mı iniyorsunuz?
Rapor
Anne sen de gel.
Gülüm oradan merdivenden oradan geçseydiniz.
aletleri var.
Evet.
İlk önce sancak var. Yok yok yok.
Çok küçük.
Dur Lina'cığım, ben seni alacağım.
Evet arkadaşlar, annem çekmiyor.
Evet, böyle arkadaşlar büyükler için spor yapmaları için yerler yapmışlar.
Heyecan.
Anne bir bak. Bak anne. Ne kayaklar.
Aferin oğluma. Geliyorum.
Geldim. Allah yallah yallah yallah.
<laughs> Mert ya.
Anne buraya gel. Burada beklesene.
Buradan bekliyorum. Güneş zaten.
Çok eğlenceli.
Bakın arkadaşlar böyle.
Anne sancakta sallanıyor.
Anne bana gel.
Tamam, otur salon.
Bana gel.
Anne.
Bakıyorum.
Anne.
Çekiyorum Asya.
Şimdi bak anne.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba dedik.
Bak bak, düzgün kaysan oğlum.
Beni salla.
Beni de salla.
Biraz ses yapıyor bu.
Boş sancağım kaldı.
Gel, ne yapıyorsun?
Ben binerim.
Tamam. Anne biraz abim geçsin.
Anne beni bindi.
Ya sen gittin spor.
Evet, abimiz sallıyor şimdi kardeşlerini.
Hoppala.
Çok hızlı sallama diyor.
Sallama sallama.
Yavaş sallıyor anneciğim zaten. Nasıl, güzel mi?
Çok eğlenceli.
Heyecanlıyım.
Ben kendim sallanabiliyorum.
Aferin, büyümüşsün artık sen cimcime.
Ablamı sallama.
Sallanabiliyorum abi.
Çok heyecanlıyım.
Anne ayaklarım kaldı.
Kaldırabilirsin. Kaldırmak istiyorsan kaldır. Mert yavaş yeter.
Tamam yeterli.
Durana kadar sallansın öyle.
Ablamı seviyorum. Çok güzel.
Linoş. Çok mu güzel? Beğendin mi?
Kalp yapıyor.
Abimiz de kayıyor. Nereye gidiyorsun? Hadi kay bakalım.
Anne beni çekti.
Bak nereden kaydı bak. Ben öbür taraftan beklerken oraya kaçtı. Düşersin, dikkat et.
Kalp yapıyor. Sizi çok seviyorum.
Kalp mi yapıyorsun? Arkadaşlar Asya Lina size kalp yapıyormuş. Sizi çok seviyormuş.
Kim çalacak?
Anne. Hayır bir daha. Abi. Bir gel bir şey diyeceğim. Yuppi. Bay bay.
Nereye kaçıyorsun? Yaramaz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ebelemece oynayacağız.
Hadi kim ebe olacak? Gel taş kağıt makas yapalım.
Ben.
Taş kağıt makas yapalım. Hayır.
Anne ben de çekeceğim.
Sen de mi oynayacaksın? Hadi kay bakalım.
Ben de çek.
Aferin Lina'cığıma.
Merhaba arkadaşlar.
Ben olacağım.
Allah'ım aşağı.
Hadi taş kağıt makas.
Çek makas.
Tamam taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Şey.
Asya be.
Hayır ya.
Asya mı ebe?
Evet.
Asya sen ebesin. Abinin ablanı kovalayacaksın.
Hadi.
Tamam.
Ya ebelemece ama.
Buradayım.
Evet. Bir, haydi.
Hayır oradan çıkma Hira'sı, düşersiniz.
Haydi buradayız. Ebe olmak istiyorum.
Abisi ebe oldu. Lina oradan çık Lina. Lina çık. Hiroş kaçıyor. Mert kovalıyor.
Ya gitme. Asya gel.
Asya.
Geldim.
Asya kay, Asya kay, Asya kay. Dur Mert.
Evet.
Hayır ebelenmedi. <laughs> Hayır ebe değil.
Asya nerede? Ya.
Ebeleyemedi abin.
Dört, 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 dört. Zıpladı.
Ebemiz yukarıda. Lina kay. Kay Lina, abin geliyor kay.
Gel.
Arkadaşlar.
<laughs> Aha Asya ebe oldu.
Evet.
Asya abini kovala. Dikkatli.
Evet Asya.
Sırtımdan geliyor.
Yoruldun mu?
Gel de göreyim.
Asya oradan hayır Lina. Lina. Böyle.
Ama anne çık.
Kaç kaç geliyor geliyor.
Buradan çıkmayacağım.
Asya Asya. Ablam orada.
Çıkma yukarıya, merdivenden çıkma.
Ablam orada.
Ablası sobe.
Gel.
Hayır hayır Hirası. Hayır küçük de aşkım küçük. Yavaş yavaş dikkatle. Kay kay.
Ebeledi.
Hayır değmedi, dokunmadı sana. Dokunmadı sana.
Nani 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 nani.
Kay Lina. Kaç Mert kaç.
Nereye?
Mert kayma geliyor. <laughs>
Sallandım sallandım.
Hiroş oradan boyun yetmez anneciğim.
Al, al, ebele. Al, al bak.
Bak Lina çıkacak şimdi oradan.
Bak işte burada. Al. Yok, ebele.
Aha Lina kaydı.
Gel buraya, gel.
Lina kaç.
Asya.
Lina ebe oldu.
Asya buradayım. Asya buradayım. Nani, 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 nani.
Ama inin aşağıya, oraya fazla koşamıyor. Aşağıdan da kovalasın sizi.
Ya ama hile. Hadi gel, gel ebele. Buradayım.
Evet. Kaçıyor.
Gel buraya.
Kaç Lina kaç. Lina gel, Lina gel, Lina bana doğru kaç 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 kaç.
Ebe. Ebeledim.
Hani?
Ebeledim.
Lina ebelendin.
Nani. Ebe.
Hadi gel ebele.
Ebe. Nani. Ebe. Ebelendi, ebelendi.
Ben
Buradayım.
Bana ne diyor? <laughs> Bana ne diyor? Ay ay yavaş.
Ebe.
Yavaş gülüm yavaş.
Ebe. Ebe. Abi Asya ebe.
Hiroş.
Buradayım. Buradayım. Eyvah. Ben
Ben size yetişemiyorum ama.
Nani, nani, nani.
Lina kovala.
Geçemez. Ebe. Ebeledim.
Kim ebeydi?
Ebe.
Mert sen mi ebeydin?
Evet.
Ne zaman ebelendin?
Asya ebe. Abi Asya ebe. Tamam.
Hadi Lina.
Nani, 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 gel. Gel kaç tutacağım.
Gel bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi yavaş ay.
Anne. Anne.
Yavaş.
Anne.
<laughs> Sobeledi seni.
Ebe. Anne. Ebe. Ebe.
Abin saklandı. Bak Lina burada. Lina. Birisi burada bak saklanmış buraya. Yakalayın. <laughs> Hanginiz ebesiniz?
Gel.
Tamam.
Gel. Nani. Arkamda. Buradayım. Ya.
Hadi yeter, başka oyun oynayalım artık. Gel.
Tamam.
Ya anne biz abimle bir oyun oynayacağız.
Ne oynayacaksınız? Gelin oynayalım.
Hadi. Bunu Asya.
Yeni oyunumuza geçiyoruz. Şimdi bu merdivenlerden çıkacaklar.
Ha.
Birisi buradan kayacak. Birisi de buradan kayacak.
Nereden ben?
Eğer ilk kayan, tamam biriniz oradan kayın.
Ben oradan.
O zaman yer değiştirin.
Ben buradan ben. Hayır ben. Tamam. Tamam.
Bir kere sen öyle kay, sonra değiştirirsiniz.
Ben de buradan.
Hayır hayır. Mesafesi aynı olsun diye şey yapıyorum. Ama çok dikkat edin, tamam mı? İkiniz aynı anda çıkacaksınız.
Tamam bu.
Evet.
Ben buradan o zaman. Ben de buradan.
Bana bakın, aynı anda çıkacaksınız. İlk kayan kazanacak. Bir puan alacak. Yerinizi değiştirebilirsiniz sonra. Hadi başlıyoruz. Başlayın.
Kaydım, kaydım.
Mert ilk kaydı.
Bir şey diyeceğim.
Bu sefer de Asya Hira Su birinci oldu.
Ben ilk kaydım.
İlk Hira kaydı ama. 10 puan sen aldın, 10 puan da Hira Su aldı. Hadi bir daha tekrardan. Hira sen kollarını iki taraftan niye tutuyorsun? Öyle abin çıkması sıkıntı oluyor. Öyle yapma. Hadi başlayın.
İnşallah abla.
Mert ilk kaydı arkadaşlar. Evet, abin kaydı. 20 puan aldı 12'si.
Ya.
Karşıdan geçeyim, orası düz.
Tamam, yer değiştiriyorsunuz ama. Başlayın.
İnşallah ablam yine. Hadi abla. Sen masaya çek.
Hira Su kaydı yine. Hira Su çıktı ilk. İlk ablan çıktı. Hira Su 20-20 oldunuz. 30 olan kazanıyor. Haberiniz olsun. 20-20'siniz. Hadi başlayın.
İnşallah yine ablam kazanır. Ben hiç yemiyorum.
Mert ilk indi. Mert kazandı. Mert kazandı Hira Su.
Oo.
Yapacak bir şey yok. Abin kazandı. 30 puan aldı. Sen 10 puan. 20 puan.
Bence burada hile var. Düz.
Evet, orası düz olduğu için daha rahat kayıyorsunuz.
Buradan kayalım.
Neredesin? Şuna.
Olsun, bir şey olmaz. Ama ara ara yer değiştiriyordunuz.
O zaman aynı yerden ilk kayan kazan.
Annem orasıyla oranın mesafesi aynı olduğu için öyle şey yaptım ama yapacak bir şey yok. Olsun.
Ben aynısını çekerim.
Yine mi aynısını çekelim? Tamam, bu sefer de Asya kayacak. Bir kere kaysın. Başka yok. Asya küçük düşer.
Ama buradan değil.
Tamam, yukarıya çıksın. Asya o maviden kayarsan kabul edeceğim. Tamam mı? Hadi çık.
İlk maviden kayan kazanır. 1, 2, 3.
Lina hangisinden kayabiliyorsan ondan kay. Ondan istersen kaysın. Olsun. Hira düşer bak, dikkat et. Hira düşer. Hira öyle, hayır hayır. Bak sana dedim düşer. <laughs>
O buradan kayarken zaten düşüyor. Aynı anda.
Lina bir şey oldu mu? Tamam hadi gel.
Aynı anda gel.
Ya.